Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Hem sizlere yılbaşına özel 500 dolar hediye edeceğiz arkadaşlar. Hem de ön satış tarafıyla alakalı birçok kişinin o merak ettiği Capital Round'u, QL Round'u ya da Private Round ya da Public Round, bunları bir platformda toplanmış bir şekilde göreceksiniz. Ve bunları sağlayan xborg platformunu inceleyeceğiz. Başka ne tür kullanım alanları var, bunlara bakacağız. Tabii ki videoya geçmeden önce 500 dolar toplamda 10 kişiye hediye ediyor olacağız. Buna katılmak istiyorsanız bu videoyu beğen, abone ol ve yoruma bu video içerisinden beğendiğiniz ve güzel bulduğunuz bir noktayı yorum olarak yazın. Pazar günü, yani 3 gün sonra Instagram'da canlı yayında hep birlikte kazananları belirleyeceğiz. Instagram'a gelmeyi unutmayın. Aynı zamanda Instagram'da da yine hediye postumuz var. Oradan da katılarak şansınızı arttırabiliyorsunuz. Twitter'da da yine aynı şekilde bakın burada yine ilgili post var. Yine buradan da katılarak şansınızı arttırabiliyorsunuz. Yani 3 yerden katılarak şansınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere tam gaz fayda sağlamaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Xborg'a geçmeden önce hemen piyasaya bakalım. Bakın piyasayı birçok platformlardan zaten sizlere sürekli güncelliyorum. Bir sorun olmadığını, bu tip iğneli hareketlerin normal olduğunu, haftalıkta genel trendin devam ettiğini, derin bir düzeltme sürecine henüz girmediğimizi, bu kırmızı mumun her ne kadar 10.000 dolar, 15.000 dolarlık bir bandı göstermiş olsa da bunun bir düzeltme olmadığını, bunun bir volatilite olduğunu defalarca sizlere anlatıyorum. Yani arkadaşlar bir altcoin sezonunu yaşayacağız ve bu henüz yaşanmadı. Sadece ufak bir pik atıldı. Daha sonra piyasa tekrardan yıldırma moduna geçti. Yani 2025'te ben daha çok Trump ve Elon Musk tarafının buradaki alanlardaki gibi, yani altcoin sezonunun akümüle olacağını, yani sanki bir boğadan çıkmış edasıyla son bir kere daha altcoin'lerin bounce verip pik yapan bir sezon olmadığını düşünüyorum. Yani altcoin sezonunu yaşayacağız. Bu altcoin sezonu yaşarken de hazırlıklara devam ediyoruz. Ön satış da zaten bir alan değildir. Burada gördüğünüz kategoriler gibi değildir. Ön satış bir projenin ortaya çıkış biçimidir. Yani yok ön satışlar hype geldi sonra ön satışlardan hype söndü diye bir olay yok arkadaşlar. Ön satış dediğin zaten projenin piyasaya çıkış şeklidir. Ne tür kategoriler olabilir? Şuna bakalım. Mesela meme coin furyasını yaşadık. Pump funlar vesaire hepsi bundan nasibini aldı. Aynı şekilde Dogecoin de yine Elon Musk'ın etkisiyle Dogecoin ve buna benzer demirbaş ürünler de iyi gitti. Ama fark ettiyseniz son zamanlarda meme coinler biraz söndü. Ardından yapay zeka ürünleri geldi ve son zamanlarda sürekli duyarsınız DePIN ve RWA kategorisi. Bunlarla alakalı yine ön satışlara katıldığımız bazı ürünler iyi performans gösterdi. Peak bunlardan bir tanesi, Shieldium bunlardan bir tanesi. Ve henüz hype'ının yaşanmadığı alan GameFi arkadaşlar. Bakın GameFi ile alakalı örneklere bakalım. Bunlardan bir tanesi Star. Star arkadaşlar bakın 45, Bybit'ten alabilenler de 60x'e kadar çıktı. Buradaki ROI'si şu anlık çok önemli değil. Çünkü uzun bir süre 30x'lerde akümüle oldu. Yani satış fırsatı verdi arkadaşlar. Bunlardan bir diğeri GameFi tarafında en büyüklerden Superverse. Bu da yine 2021 tarihinde Polkastarter'dan ön satışı yapıldı.
Ama GameFi tarafında güzel bir şekilde yer edindi. Bunlardan bir tanesi de Beam. Beam ise Node ön satışı yaptı arkadaşlar. Sizlere örnek olarak ne vermiştim? Revolving Games. Bakın burada Node ön satışı var. Revolving Games de yine aynı şekilde Node ön satışını yapan bir diğer proje. Henüz listelenmedi ve bunun listelemesini bekliyoruz biliyorsunuz. Yani arkadaşlar bunlar genel itibariyle GameFi tarafını, yani oyun sektörünü canlandıracak. Eskilerden hatırlarsanız bu GameFi tarafında Metaverse'ün de biraz daha hype'lı olduğu zamanlar ne vardı? Star Atlas vardı. Ne vardı? Bloktopia vardı. Arkadaşlar kripto sektörü GameFi tarafıyla göbekten bağlıdır. Ve GameFi dediğinizde de aklımıza hangi ekosistem geliyor? AVAX ekosistemi, yani Avalanche ekosistemi geliyor. Yani haliyle ilerleyen zamanda AVAX tarafında da bir hype gelecektir. Şimdi ise GameFi tarafında Xborg'a bakacağız ve Xborg'un GameFi tarafındaki yerine bakacağız arkadaşlar. Çünkü bu ağda yoğun bir şekilde GameFi projeleri gelecek. Buralardan yüksek X'ler duyacağınızı düşünüyorum. Haliyle hala bilinçlenmemiş arkadaşlar için bu video çok büyük önem arz ediyor. Şimdi arkadaşlar xborg nedir? xborg Fair Launch ile piyasaya çıkmış bir ürün arkadaşlar. Şimdi Fair Launch'ta şöyle bir şey var. Genelde hemen borsalarla anlaşma yapmıyorlar. Bunun belli bir noktada eksisi de var, artısı da var. Eksisi şu. Şimdi Fair Launch olan bazı ürünlerin kendini kanıtlama ihtimali az oluyor. Kendilerini güçlü bir şekilde duyurmaları gerekiyor. Artısı da şu, eğer kendini kanıtlayabilirse hiçbir yere gebe olmuyorlar arkadaşlar. Yani önü fazlasıyla açık oluyor. Herhangi bir yere token bırakmış olmuyorlar. Birçoğumuz oyun oynayan insanlarız. Steam, Epic Games, Riot Games gibi birçok platformları kullanıyoruz. Şimdi bunların içerisinde bazı e-spor oyuncularının verilerini blockchain'e taşıyan bir sistem. Yani buradan ne anlayabiliyoruz? Örnek veriyorum. X adında bir e-sporcunun win rate'ine bakabiliyoruz. Bu tip verilere erişebileceğiniz blockchain üzerinde bir kimlik oluşturuyorlar. Bunun için iki şeyinizin iyi olması lazım. Birincisi analiz işini iyi yapmanız lazım. İkincisi ise e-spor takımlarıyla içli dışlı olmanız lazım. Bakın Xborg'un doğrudan Team Liquid, NIP, Team BDS'e doğrudan partnerler. Aynı zamanda bizim CS'de sürekli gördüğümüz o Faceit tarafından da yatırım almışlar. Aynı zamanda Ethereum Foundation'dan da yatırım almışlar ve Sui ile partnerlikleri var. Sui ile nasıl bir partnerliği var arkadaşlar? Onu size söyleyeyim. Team Liquid ile Sui Play tarafında ürün geliştirecekler. Yani Sui Play'de nedir? Solana'nın telefonu gibi aynen Sui'nin de bir cihazı çıktı biliyorsunuz. Bu cihaz tarafında bir ürün geliştirecekler. Bakın burada zaten kendileri de sitelerinde paylaştılar. İlerleyen zamanda gelişmeleri zaten duyarız. Bir diğeri ise analiz işi. Arkadaşlar analiz tarafında kendi analizlerini kendi sitelerinde ve detaylı bir şekilde sunmuşlar. Yani tek bir ekrandan birçok veriyi görebiliyoruz. Ben bu zamana kadar birçok projeyi inceledim. Bu kadar açık, transparan şeklinde bizlere bu verileri sunan çok nadir projeler vardı. Bunlar da public bir şekilde yayınlamışlar. Bahsettiğim gibi Fair Launch'ın hem artısı var hem eksisi var. xborg eksi kısmından sıyrılmış. Bakın 55 milyon dolar market cap'i var Ve bunların NFT koleksiyonları var arkadaşlar. Sizlere Xborg'u anlatmak için mesai harcarken bunun floor price'ı daha düşüktü. Maalesef oradan 2x yaptı. Boğanın etkisini her noktada görüyoruz. Bazı şeyler için hızlı olmak gerekiyor. Ve toplam volümü de 540 Ethereum. Yani bu da 2 milyon dolarlık bir total volümü var. Gayet yer edinmiş bir proje arkadaşlar. Yani Fair Launch tarafında o eksi kısmı üzerinden atmış, artık önü açık. Ve 2025'in ilk çeyreğinde yeni borsa listelemeleri gelecek. Haliyle fiyatı etki edebilir. GameFi tarafında örneklere baktığımızda Superverse 780 milyon dolar market cap'te, BEAM ise 1,5 milyar dolar market cap'te. Arkadaşlar BEAM fazla yükseldi. Yani burada BEAM'le karşılaştırmak pek doğru olmaz. Yani boğanın belli bir noktada peak yapmasıyla ve GameFi tarafına da hype gelmesiyle genelde bu tip projeler 500 milyon dolar market cap'e ulaşır. Yani çok da uçuk bir hedef değil. Ekip geliştirmeye devam ederse, bu tip GameFi tarafındaki partnerlikleri ilerletirse neden olmasın? Sonuçta Fair Launch tarafında o sıyrılma işini başarmış ve piyasada GameFi tarafında yer edinmiş bir proje. PDV'sinde 3 milyar dolar yapıyor. Yani şartlar mantıklı duruyor. Token'ın %18'i açık, yani %1'lik kısmı açılmış, piyasada yer edinmiş de değil. %20'lik kısmı açık ve arkadaşlar 2 ay boyunca herhangi bir kilit açılımı da olmayacak. Bu da gayet pozitif ve gittikçe de holders'ları artıyor arkadaşlar. Bakın burada Solana ağında, Arbitrum ağında olan hacimleri dahi görebiliyorsunuz. Likidite her şeydir ve likiditeleri de gayet yerinde. Ve market cap rankının dahi grafiklerini yapmışlar arkadaşlar. Bu çok hoşuma gitti. İlerleyen zamanda ilk 500'e neden giremesinler yani. Ve fiyatı da ATH kırmaya devam ediyor. Gelecek borsa listelemeleriyle birlikte de fiyatlanabilir. Ve ben asıl cevheri ön satış kısmında görüyorum. Neden? Bakın Play Dark Times diye bir proje vardı. Bunun private round'unu yaptılar. Dark Times güzel işbirlikleri olan bir projeydi. Bakın Reduct Coin. Uzun zaman boyunca bunu almaya çalıştım ama alamadım. Birçok büyük projelerin founderlarıyla işbirlikleri var. Elixir Games'i zaten birçoğunuz aşinadır. Xverse yine Seedify tarafında ve ChainGPT tarafında ön satışı yapıldı. Eather Games 10x'ten fazla bir performans gösterdi ve yine burada da yapıldı. Peki biz bunlara nasıl katılacağız? Arkadaşlar burada olan ön satışların şeklini görüyorsunuz. Bakın seed roundları var, stratejik roundlar var, private roundlar var. Mesela The Fablet ön satışı vardı. Buna da katılmıştık. Engine Starter üzerindendi sanırım. Yine bunun da private round'u burada yapılmış. Seed roundlar var, QL roundları var, capital roundları var ve custom xborg roundları var. Yani arkadaşlar birçok kişi buradan söz etmiyor ama GameFi tarafındaki sağlam projelerin buradan launch edileceğini yakın zamanda duyacağız. Yani yakın zamanda birçok kişiden buradaki ön satış platformunu duyacaksınız diye düşünüyorum ben açıkçası. Yani GameFi'ye beklediğimiz bizim hype geldikten sonra bu projelerin emsallerini burada göreceğimizi düşünüyorum. Peki buraya nasıl katılacağız? Arkadaşlar o tip projeler geldikçe ben zaten tekrardan incelemesini yapıyor olacağım ve nasıl katıldığını yine sizlere anlatıyor olacağım. Evet, videoyu bitirmeden önce şimdi gelin 500 dolar sizlere hediye edeceğimiz coin'i birlikte alalım. Bakın Arbitrum ağından ben bunu direkt olarak alım yapacağım. Burada kontrat adresini kopyalıyorum ki fake coin'leri yani scam coin'leri almayayım.
Ve geliyorum buradan USD ile alacağım. Bakın 500 USD ve bunu xborg coin'ini buraya yapıştırıyorum, kontrat adresini ve 500 doları tıklıyorum. Bunu totalde 10 kişiye yani sizlere gönderiyor olacağız. Gelin birlikte bunun şimdi alımını yapalım. Ve buradan tekrardan onaylıyorum ve devam ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdiden dediğim gibi pazar günü Instagram'da canlı yayında olacağız. Alarmlarınızı şimdiden kurun. Yeni yılınız sağlıklı, mutlu, huzurlu olsun. Bilinçlenmeye, sektörde var olmaya, birbirimize katkı sağlamaya tam gaz devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.